Spectrum Hijyen'den merhaba. El temizleme ürünlerini uzun dönem kullanabilmeniz için önemli detayları sizinle paylaşacağım. Bu ürün Apple Style olarak adlandırılan çok şık ve zarif bir tasarıma sahiptir. Sensörleri kızılötesi olup uçlarında koruma camı vardır. Dolayısıyla sıvı ile temas etmez. Temizleyici likit aldığınızda aynı zamanda ultraviyole ışın da atar. Böylece size ekstra hijyen sağlar. 0,35 milim bir atımda yaptığı miktardır. Optimum temizleyici likit almanızı sağlar. Birçok firmada atım miktarı 1 ve 3 milim arasındadır. Fazla likit alırsanız hem el floranız bozulur hem de maliyetiniz artar. Spectrum ise 0,35 milim bir basındaki atım oranı ile piyasanın en yüksek kullanımını sağlayan kartuştur. Spectrum makine atım içindeki likit yapısını bozmadan, püskürtme yapmadan şut şeklinde elinize atış yapar. Bu nedenle daha az sıvıdan daha çok yararlanırsınız. Pil yatakları eski modellerdeki gibi altta ve yanda değildir, üstte ve arkadadır. Bu nedenle likit makine içine kaçmaz, paslanma olmaz. Sadece doldurma kartuşla değil, tek kullanımlık serum poşetiyle de kullanılabilir. Spectrum ürünleri Türkiye'de üretilir. Satış sonrası süreçlerde yedek parça ya da muhatap bulma zorunluluğu yaşamazsınız. Önemli noktalardan biri Spectrum 3 User sistemine sahiptir. 3 user farklı şekilde de kullanım sağlar. Spectrum makinesi alkalinli kalem pil ile çalışabilir, adaptör ile çalışabilir, tek ve enerjisi kesilmesi durumunda basmalı olarak bile kullanabilirsiniz. Spectrum ürünleri 2500'den fazla marka, 9000'den fazla lokasyon, 24 ülkede yıllardır güvenle kullanılmaktadır. Spectrum, sağlıklı günler diler.